Arkadaşlar havalı bir giriş yapayım. <coughs> Yapacaktım. Harbiden de öksürdüm. Oo, görüntü çamur makinesi. Oğlum, tost makinesiyle mi çekiyorum telefon? Neyse arkadaşlar. Mr. Eğlence'nin eğlenceli içeriklerine hazır mısın? O zaman başlıyorum. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 200 abone olduk. Zaten bunu önceki videomda da söylemiştim galiba. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi Doors oynuyoruz. Yok. Yok abicim ya, ben tek kişi seviyorum. Tek kişi. Oğlum tek kişi diyorum. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar. Artık var ya, beni kimse durduramaz arkadaşlar. Bugün figürün de anasını.
Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Bir şey olmaz Sinan.
Şimdi bir küfür edeceğim. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben gelince size başlatayım. Evet arkadaşlar. Size bir kanallardan bahsetmek istiyorum. Yok falan. Arkadaşlar Metin 45 zaten ekranda görüyorsunuz. Dur lan sesini açayım. Zaten ekranda da görüyorsunuz arkadaşlar Metin 45 ve Mr. Alt tire Futbol alt tire. Evet arkadaşlar. O kanallara abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar speedrun yapmıyorum ama speedruncılar gibi yapacağım. Bak. 4. Lan yine yalan söyleyeyim korktum. 6, 7, 8, 9, 10. Ice. Vurmadı. Büyük ihtimal anahtar değil lan, ben ne arıyorum? Geç abi şuradan. 11. 12.
Aa!
Yorum yok.
14. 15'e gideceğiz. Diğeri neydi? 16. Sen de bir... Oğlum dümdüzmüş lan. 16. Aç bir yürü git. 17. 18. 20. 21. 22. 23. 24, 25, 26, 27'de kilit var. Buradan net item çıkıyor abi. Bakın çakmak çıktı. Çok nadir bak. O kadar nadir ki yani. It 3'ün çıkmasından daha nadir abi. Şu çakmağı senin gözünde patlatırım. Ne bu? 28. 29'a gideceğiz. Anam bu 30. Hocam 29'a gideceğiz. Ha 29. Bakın. Aa, yara bandı.
Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Bu arada Metin 45. Asıl ben sana teşekkür ederim. Beni sürekli takip ediyorsun. Seviyorsun. <clears throat> Burada çok basit bir taktik var. Sadece bir yere bakacaksınız. O hani sağ sol veriyor ya. İşte orada sadece bir yere bakacaksınız. Eğer orada yoksa diğerine gideceksiniz. Zaten diğerinde de yoksa orta olsun. Ananı.
Aa! Hay kafamı ya. Abi o taktiği verdikten bir saniye sonra o taktiği yapmayıp ölmem.
Vasatın üstü.
Yani. Kafamı seveyim dedirttiriyor yani. Ya abicim ya. Abi yapma ya. SEEK yine beni öldürdü ya. Of. Ama ben bu SEEK'i geçmeden durmam arkadaşlar. Tekrar oynuyoruz. Evet, bundan sonrasına bir 100x alalım. 3 3 2 1 başla. Abi ne oluyor? Oğlum. Sunucu mu bozuk? Baksana kapının içinden geçiyorum, kapı açılmıyor. Of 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 of. Neyse arkadaşlar, bugün bir kere SEEK'e geldik. Oyun sunucusu hatalı galiba. Ya da ben tekrar oynaya bastım ya. O zaman aynı önceden ben tekrar oyna demeden biri mi girdi? Ama olamaz ki, şimdi mi başladı? 2 saat arkadaşlar.